Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tekrar
Bu oyun kaçmaz. Ne oynarız kızım?
Hmm, eseme.
Aa, temizlik kızım. Arkadaşlar ev temizliği oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna geçmeden önce ne yapıyoruz?
Ben abone olmayı unutmayın.
Evet, bir beğeni çok görmüyoruz. Hadi başlayalım. Allah! Ortalık duman olmuş kızım. Aa, bu ne?
O ne ya?
Bas.
O ne ya?
Kızım ne bileyim ben, evin haline bak. Uuu. Kitaplar, cipsler tekrar batmış. Temizle temizle bitmiyor ya. Bu da komşunun evi. Aa, kilitli burası. Bu ne?
Elma.
Kitap var. Kitabı ver. Duvara sık. Ay! Ay! Bu eve ne zamandır girilmiyor acaba?
Keşke ev kirli kalsaydı.
Çok kirli. Aa!
Hmm.
Midem kaldırmıyor. Midem kaldırmıyor artık. Ay bu ne ya?
Tuvalet nerede ya? Lala.
Kızım, kızım ortalığa bak. Öf öf öf.
Ha, tuvalet nerede?
Tuvalette biri uçan tekme atmış. Kırılmış. Tuvalet böyle kalmamış etrafta. Sık abi bari. Önce burayı temizlememiz lazım. Ya buradan eve pislik girer, pislik. Uuu.
Keşke kirli kalsa.
Aç şunu. Ay kirli mi kalsaydı?
Ha.
Kafayı mı yedin kızım ya? Kirli kalır mı ya?
Kolay.
Ne kirli kalması?
Ha.
Aa bir dakika. Oh be içim. Ay. Tamam, tertemiz oldu burası değil mi?
Aman. Ha.
Buradan çıkalım. Tamam, makine yıkıyor. Bula... Ay. Aa, oo, oo. Çöp ev olmuş burası.
<laughs>
Bulamaç yapmışlar burada. Bu ne? Böyle pis bir komşumuz olduğu için ya ne diyeyim bilmiyorum ya. Şunu al. Topla topla. Ay içinde bir şey çıkacak ya. Çürük yumurta kokuyor burası sanki. Iy.
Keşke gerçek evimizde, keşke gerçek evimizde e, darma duman etsek, yatağı ters çevirsek keşke.
Aa yatağa bir köpek yapmış. Iy. <laughs> Kızım. Tamam, istiyor musun?
Evet.
Gerçekten bunu yapmak istiyorum. Tamam. O, bir oyun bitsin, izin veriyorum sana, tamam mı? Yap bakalım ne mutlu olacaksın ondan. <laughs> Sonra toplayacaksın ama, tamam mı?
Hmm.
Olur mu?
Toplamayacağım.
<laughs>
Bak anne! Küçük buzdolabı.
Aynen. Küçük buzdolabı koymuşlar buraya. Bunların içinde ne var? Yani kitaplara bak. Çöpten toplanmış sanki bunlar ha. Yusra bu bizim evden daha pis.
Değil mi? Bu odayı temizledik mi?
Ya.
Bir dakika. Tamam, bu odayı temizledik. Şimdi şu kapı, şurayı temizleyelim bak. Şu hareket ettiğimiz noktalar var ya.
Üf, keşke temizlemesek. Pis kalsa oynasak evde.
Şunun içini boşalt. Tertemiz oldu bak, gördün mü? Bunu da bunun içine attık. Tamam. İki tane oda temizlendi. Şimdi bu odaya gireyim mi? Ah, açayım mı gözlerimi?
Bir aç.
Bu ne ya? Bu kadar pis bir oda olamaz ya. Gitgide yani daha da pis pis evler çıkmaya başladı kızım. Çıldıracağım ya. Al temizle be. Al. Al temizle. Ay, içim kalktı vallahi, dayanamıyorum. Topla yerdekileri. Topla topla, orayı topla. Al onu, al al. Geri çık. Al. Iy, eli çok sürme elini. Tut, tıkla onu. Ola. Topla. Topla. Al. Onu da al. Çöpleri topla.
Büf.
Ihey, al üstüne git, üstüne, beni yanaştırma. Bana dokunma artık. Iy, duvara su sık. Çöpleri topla. Iy, bu ne? Yere ne olmuş? Köpek yapmış oraya ya.
Ya köpeğimiz yok bizim.
Bizim değil, bu yan komşunun evi. Onun evini temizliyoruz. Biz de çok rica etti. Dedik ki çok iyi temizliyoruz. Gelin bize evi de temizleyin. Kızım şu yerdekini al. Bak. Ha, ay! Şey var orada. Tabak çanak var. Onları topla. Al al. Üstüne git.
Büf.
Üstüne git, şu tuşa bas. Topla. Topla. Şurada bardak var. Al onu al. Al onu da al. Şurada şey var. Yatağın üstüne. Al al.
Uy.
Bak şu feneri kaldır. Al bak yukarıda leke kalmış. Ay. Uuu, çıkma. Geri geri dön. Geri dön. Işığı kandır.
Niye?
Ge- gece lambasını kandır diyor. <laughs> Gece lambasını al. Tıklama. Basılı tut. Basılı tut. Ay, alışık değil tabii evdeki işleri annesi babası yapıyor Suş'un. Ya yatağa bak. Tamam. Çık odadan şimdi. Bu oda bitti. Yere yer yer yer.
Dur.
Yerleri sık. Al onu. Tepeye sık. Ha evet. Çok pisin içine girme. Pisliğin. Pisliğin içine çok girme, midem kalkıyor.
Dur.
Iy, sık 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 sık. Basma üstüne. Kızım şöyle geriden sıksana, görelim biz de. Sık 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 sık. Oo, yanaş birazcık. Yanaş şimdi, yanaş. Git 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 git. Tuşları karıştırdı. Eli ayağı yapış yapış Hüsran. Temizlik yapıyor. Kitapları ve çöpleri de toplarsa çok mutlu olacağım şimdi. Topla, kitaplar var yerde, önde önde. Tıp, topla canım. Topla. Topla. Topla o da. Kutuları topla. Topla.
Yavuz Selim'in kutusu.
Allah bu nasıl bir pislik ya. Biz Yavuz Selim benim, bu komşunun evi kızım, bizim evimiz değil bu.
Yok.
Topla al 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 al.
Kim attı o zaman bu eve?
Komşu da attı, bizden rica etti. Anneni aramışlar, gelsin demişler. Seyit'le Yusuf temizlesin, iyi temizliyorlar. Onu al. Ay, al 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 al. Topla topla, hepsini topla. Hey.
Uy. Dibine çıktım ya.
Onu da al. Şş. Girme. Şu, aynen aynen sağ taraf sağ taraf. Obo, bu ne pis bir ev.
İyi ki pislettik. Pis. Pislenme. Pislenme.
Topla kutuları canım. Tık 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 tık. Tamam topla. Topla. Yavrum kutuları, kitapları al al. Al yerdekileri. Abo şişelere bak.
Baba ben bu tuvaleti temizlemem ha.
Hangi tuvaleti? Şuradakini mi?
Evet.
İyi ne yapayım, ben temizleyeceğim artık. Al onu. Temizle şurayı da.
Uy. Köpeği şey.
Tavanlara tut. Of. Tamam burası bitti galiba.
Dur bitmedi.
Örümcek ağı sarmış evi. Bu adamlar bu eve gelmiyorlar herhalde hiç ha.
Dur. Dur.
Şuralara.
Ha biliyorum biliyorum gördüm.
Şurası. Şura karşısı, çevir kızım. Pislik içinde her yer bak.
Burası ne be?
Oo. Bunun içinde hayvan yaşıyormuş herhalde. Şöyle arkana dön.
Herhalde köpeği.
Heh bak şu duvarlar kalmış.
Ha biliyorum biliyorum.
Temizleyici. Allah'ım evin daha yüzde otuzu bitmiş ya. Bitecek gibi değil bu ev. Kutuları al üstündeki. Duvara aynen aynen bak şurada bir çöp kova şeyi var. Al onu. Ay, koltuğu da koltuğu komple ıslat ıslat ıslat.
Ha ha ha.
Ay, al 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 al. Üstünden al hepsini topla. Topla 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 hepsini al hepsini al. Ay.
Pizzalar yemiş gıcık.
Pizzaya bak. Ay kurt basmış üstüne arkada.
Evet.
Al onu. Tamam şimdi tuvalete gidiyoruz hadi gel. Tuvalete gidelim. Ver.
Baba ben hayatta temizleyemem.
Niye?
Sen de temizleyemezsin.
Abicim şunu şuraya koy. Tamam. Şimdi şurayı komple bir temizleyelim.
Baba sen tuvaleti temiz...
Efendim canım.
Sen to tuvaletten midem bulantısı yaparsan ben temizlerim ha.
Yapacak bir şey yok. Aynen sen temizleyeceksin. Oo, bu ne Yusra?
Ne?
Açalım şurayı. Abo buraya var ya. Sık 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 sık. Ben bu pislikle çalışamam. Burayı temizlemem lazım hemen ya.
Kadın resmen e, pasaklı ya.
Gerçekten pasaklıymış kızım. Evin haline bakar mısın? Tut abi tut hortum bak şimdi yavaş yavaş.
Aa, bir kadın böyle yapar mı?
Hortumu tutuyoruz bak. Bak şimdi bak.
Değil mi?
Çöp ev çöp ev şuraya bak. Çöp dolmuş dışına doldurmuşlar bak. Şuraları bir temizleyelim. Ben pis yerde çalışamam. Havalandırma. Havalandırma açıyor mu? Açmıyor, havalandırmalık bir şey yok. Önceki bölümde arkadaşlar her yer pislik içindeydi. Nefes alınacak yer yoktu. Göz gözü görmüyordu. Biz ne yaptık? Havalandırmayı açtık. Evi temizledik. Şu bulaşık yıkansın. Şunu al. Şuraya tut. Şuraya tut.
Allah'ım çılgın bir ev ya. Çılgın bir ev ya. Şuraya al, şuraya al, şurasını al. Tamam, bunları aldık, tamam. Of be, bu ev bitmez kızım. Ben sana söyleyeyim.
Ben, bence de bitmez.
Abo! Kaç odalı bu ev?
On odalı, on.
Yusra bu ev kaç odalı kızım?
On odalı.
Gerçekten bir on odası var gibi geliyor. Duvarları tutuyoruz ya. Duvarların renginin güzelliğine bakar mısın? Ne gerek var böyle pislik yapmaya ya? Yani biz pis, kendimiz bir pis diyorduk ama.
Baba kadına oha diyelim artık.
Oha yani diyebiliriz, affedersiniz ama yani oha ya.
Oha ya. Kadının ismi Oha olsun.
Oha olsun bu komşunun ismi, oha olsun.
Ya da kadının ismi şey olsun, Pasaklı.
Pasaklı olsun.
Pasaklı maymun ya da.
Pasaklı maymun olsun. Yusra pasaklı maymun koydu. Şunu da at, tamam. Oo bir dakika. Bura bak, şu güzelliğe bak.
Arkadaşta köpek yok ki ama.
Heh, şunu at, tamam. Şunları çıkar. Şimdi şunu da içine at, tamam. Şimdi şurası, burası temiz, tamam. Bir şey kalmamış ya, abarttığımız kadar yok. Abarttık biraz ha.
Ha, tuvalet nerede?
Huu, oh my god. Bu ne adamım? Bu neydi? Ne yapmış? Oo, bu, bu nedir böyle ya? Oranın ne olduğunu söylemek bile istemiyorum. Yani iğrenç bir şeydi.
Tuvalette. Ee.
Yerlere sık oğlum. Sık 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 sık. Tuvalet çok kötü. Tuvaletin içi fena bir şey olmuş. Çok kötü olmuş yani. Konuşulacak gibi değil yani, anladın mı? Şuraya gir. Oo! Arkadaşım bak, bu odada bilgisayar var. Bilgisayarın olduğu odaya böyle şeyler yapılır mı ya? Leşten öte bir şeye dönmüş. İğrenç bir hale almış ortalık. Değil mi kızım?
Ee.
Şuraya şöyle bilgisayar al, bilgisayarı da tuttuk. Bu kadar. Bu pisliğin içine düşen bilgisayardan pek bir hayır gelir mi? Gel.
Bizim komşumuz ne yaptıysa onu ıslatacağız.
Gelsin, onu onu da hortumla yıkayacağız kızım. Anca şey olur. Pislik içinde kalmış adam. Al şu kitabı.
Ha, kitabı ıslat keşke.
Bu kitabı buraya koyuyoruz. Tamam, bir şeyler söyledi.
Baba kitapları ıslat.
Kızım kitapları ıslat. Ne kitap?
O kadar bizi uğraştırdı ki kitapları ıslat.
Al uğraş kitapları. Bundan sonra kitap mitap okumak yok sana ya. Bu, bu yani leş olmuş ortak. Şunu al.
Gıcık ya.
Evet ya, bu ne rezilliktir arkadaşım. Böyle bir şey olamamalı. Dur şimdi şunu çıkar. Şimdi şunu da yıka. Tamam, duvarların bir kısmı kalmış.
Hadi bu sürü bir şey kalmış ya.
Bir dakika, burada bir şey var. Ha tamam, bir şey var zaten. Tamam, şunu al. Oo, bura kalmış. Duvarlar bitmek üzere. Duvarlar bitiyor. Duvarları bitiriyoruz. Tamam, şimdi bitti gibi geliyor bana ama bitmemiş de olabilir. Ama bizi ilgilendirmiyor gerisi. Biz bitirdik. Yani yatsın kalksın, buna şükür etsin.
Baba.
Evet, burası da bitti arkadaşlar. Bak.
Harika, harika. Süper olmadı mı?
Oldu.
Elimize sağlık, getir. Harika bir iş çıkarttık. Arkadaşlar ev temizlik oyunumuzun sonuna geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız
Ee, ben abone olmayı unutmuyorum.
neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.